Selamlar arkadaşlar. Güneşli bir İzmir gününden herkese merhabalar. Bugün güneşli olabilir ama insanın içine içine işleyen bir ufak bir soğuk var. Do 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 do. Hayda. Orada birisi ateş yakmış ya bak. Dumanı tutuyor. Üf, çok kötü kokuyor. Üf, üf. İkilisi var. Evet arkadaşlar. Tam olarak başlayamadım şu YouTube işine ya. Şu motovlogla bir türlü sesle bir istediğim kaliteyi elde edemedim ya. Bir tane çektim, çok güzel. Orada da böyle çok sinir edici bir ses çıkıyor. Onu da engelleyemedim bir türlü. Bir ton yazılım şey kullandım. Olmadı. Ben de dedim tamamen mükemmel olan bir şeyle başlayayım. Onu standart olarak devam ettireyim dedim. Ama bakalım onu da yapabilecek miyim? Ya motorun ya da rüzgarın sesi çok aman aman şey gelmiyor. Rahatsız edici gelmiyor. Ama şey çok yani bilmiyorum, bir tane tık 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 ses vardı. Onun da nereden çıktığını anlayamadım o sesin. Çok da sinir oldum yani. Düzenlerken, editlerken de yirmi otuz kere daha tekrar edince dedim yani tamam, hani bunu birisi bir kişi izleyecek, hani bir, bir kere izleyecek ama hani bu bir kere bunun rahatsız olduğunda sürekli kulağına gelir yani dedim. Ben de o yüzden o videoyu çok da şey yapmak istemedim, yüklemek istemedim. Belki çözersem sonradan yüklerim. Farklı bir yazılım mazılım bir şey bulursam ya da sesi, o sesi harita dikkat eden sesi bir engelleyebilirsem belki sonradan yükleyebilirim. Bir tane dursun bakalım yedek. Du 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 du. Şu namla bir at, ne alaka? Bugün hem bir tık soğuk hem de rüzgar var. Ve en sevmediğim bir mevsim tipi. Mevsim Ya hava durumu yani. En sevmediğim hava durumu. Yani hem soğuktur hem de rüzgar esiyor. İnsan içine içine üşüyor. Kardeşim birini seç ya, ya soğuk ol ya rüzgarın olsun. İkisini birlikte yapma yani, insanlar helak oluyor. Müşteriler dağılmış mı ya? Saat kaç acaba? Ben çıkarken dört yüz geçiyormuş sanki ama. İşte motorun tekeri daha tam ısınmadığı için çok yan yatamıyorum. Bir de bu yolda o kadar çok acemi insan trafik kazası çıkartıyor ki. Yani anlatamam yani. Bir ara burada böyle sürekli bir hafta yerde böyle cam kırıkları, yok efendim grenaj kırıkları. Hop. Alnım üzerindeki önlük senin ya. O önlükle sadece laboratuvara girmen gerekmiyor mu? Umarım önlük değildir. Yoksa o laboratuvara geçmiş olsun. Bütün bornabonun mikrobiyolojik olarak analizini çıkartırlar artık. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz, senin de yetkinliğin var da millete böyle laf atabiliyorsun diyeceksiniz. Ben biyomühendis mezunuyum. Ege Üniversitesi. Üf, X C doksana bak be. Bir de yıkatmış galiba var ya, çok güzel gözüküyor. Ben dediğim gibi biyomühendis mezunuyum. Biyomühendislikten mezun olunca tabii ki ister istemez insan bu dersleri görüyor. Bu yüzden hani uzmanı yoksa laf atmayın.
Tabii efendim.
Şu vizörü de bir ara bir temizleyeyim ya. Umarım bu sefer de seste bir sıkıntı yoktur ya. Allah. Arkadaşlar ben gayim galiba. Işıklarda motoru kaldıramadım. Stop ettirdim. Yorumlarda lütfen sen gaysin yazmayın. dört yıldır motor kullanıyorum. dört yıldır motor kullanıyorum. Arada olur. Elim soğuk, ondan oldu. Şimdi de şey atacaklar öyle. İsmail abinin eee inandık eee. İsmail abi o. Tut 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 tut.
Hop hop. Hop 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 hop. Abiye bak ya, arabanın içinde bacak bacak üstüne atmış. Daha yeni çekmeye başladım. Daha tanınmadım ben. <laughs> Kadir ATSATAN. Kadir ATSATAN. Sağ olasınız. Helal olsun be. Arabada kaç kişi vardı? iki üç kişi vardı galiba. iki desek. Benim kanalı o. Abim be, bacak bacak üstüne ata ata benim kanala abone olacak. Helal olsun be. Yakışır. Arkadaşlar bunu öylesine okudum. Bu siyasal bir şey değil. <laughs> Boş bulunduğumda okudum yani, bir anlam yüklemeyin buna. Sonra kafamda belirmesin abiler.
Biziz biz.
Araba buradan çıkar mı ya? Çıkar büyük ihtimalle. Usta abi çiğ köfte. Ulan güzel bu oldu. Güzel bu oldu, göremiyorum. Teyzeymiş bu arada abla. Abi dedim ama. Üf, ne kızlar var be. Yemin ediyorum götüm oldu. İnşallah saçma ses çıkmaz ya.
Sakin sakin, pıtı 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 kenarlardan kenarlardan. Rüzgardan etkilenmemeye çalışa çalışa. Çünkü eldivenimi giymedim. Güneşe aldandım. Dedim eldiven giymeyeyim ya dedim. Şimdi kamerayla da uğraşıyoruz arada. Dedim kamerayla uğraşması bir tık zor oluyor. Eldivenle şey yapmayayım dedim. Ama maalesef ki keşke giyseymişim dedim. Hava bunu bana dedirtti maalesef ki. Arkadaşlar ulaşacağım noktaya geliyorum, az kaldı. Bu arada açıklamadım. Ben Mevlana'dan çıktım. Mevlana'dan çıktım. Hükümet konağının arkasının yukarı tarafına diyeyim. Buranın tam şeyini de bilmiyorum ya, adresini. İşte kız arkadaşıma geldim. Buradan böyle kaysam nasıl olur? Hop. Pıtı pıtı. O. Şuradaki şeyle de kavga et. Yok motor oraya koyamazsın falan. Ya dedim sen hayırdır, indirebiliyorsan indir. Hızlı. Arkadaşlar geleceğim noktaya geldim. Umarım dediğim gibi seste bir sıkıntı çıkmamıştır. Çıktıysa da artık yapacak bir şey yok. Böyle atarım yani, ne yapalım. Mükemmel mükemmel olmaz artık yani, nereye kadar mükemmel. Bu şekilde başlanacak böyle böyle yolda düzülür kervan. Kervan. O zaman arkadaşlar herkese görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. Yorumlarda yok efendim motoru ışıklarda kaldıramadın, sen gaysin, sen topsun, yuvarlaksın gibi şeyler atmayın.
Herkes gay olmuş. Bu ne lan?
Yapmayın böyle şeyler. İlerleyelim, ondan sonra yazarsınız. Hani değilim demiyorum. <laughs>
Bu gay mi?
Neyse hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları. Nike.